Günaydın Velzon ailesi. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba. Piyasalar açılmadan önce şöyle hızlıca bir dünün yani yirmi beş Kasım'ın verilerine bakalım diyorum. Velzon'da biliyorsunuz amacımız sadece rakamları vermek değil, o rakamların arkasındaki nedeni anlamaya çalışmak. Yani size ne yapacağınızı söylemekten ziyade e, kararlarınız için rasyonel bir çerçeve sunmak. Dün de piyasada çok bariz bir zıtlık vardı. Bankalar güçleniyor ama bu işlemleri yapan aracı kurumlar sert düşüyor. Gelin bunun cevabını arayalım.
Çok yerinde bir soru. Piyasanın hikayesi genelde böyle çelişkilerde gizli oluyor zaten. İstersen önce bir genel havayı koklayalım. Yatırımcının ruh hali nasıldı dün?
Hemen bakıyorum. Piyasa duyarlılığı verileri yani risk iştahı pek parlak değil açıkçası. Kısa vadede yüzde yirmi altı nokta dokuz.
Kırmızı bölge.
Evet, kırmızı. Orta vadede de yüzde yirmi dokuz nokta beş, yine kırmızı. Yani piyasada bir korku var ama ilginç olan şu, uzun vadeli görünüm yüzde elli altı nokta dokuzla nötr olumluya daha yakın duruyor.
Bu tabloyu nasıl okumak lazım?
Heh, işte bu ayrım aslında dünkü hikayenin anahtarını veriyor bize. Kısa vadede yatırımcılar e, epey ürkek ve satış tarafında. Bu genel bir riskten kaçış moduna işaret ediyor fakat uzun vadeli beklentilerin hala pozitif kalması bu korkunun şimdilik hani geçici bir fırtına olarak görüldüğünü düşündürüyor. Yatırımcılar sanki bugün saklanalım ama yarından umutluyuz diyor.
Bu riskten kaçış halini endekslerde de çok net görüyoruz aslında. BIST otuz yani en büyükler günü yüzde eksi sıfır nokta sıfır beş ile neredeyse sabit kapatmış.
Hiç oynamamış.
Aynen. Ama piyasanın genelini yansıtan BIST tüm endeksi var bir de. Orada yüzde eksi sıfır nokta seksen üçlük daha belirgin bir düşüş var. Tabii. Bu şuna benziyor. Fırtınalı havada insanlar küçük teknelerden inip büyük sağlam gemilere biniyor. Satış baskısı piyasanın geneline, özellikle de o küçük ve orta ölçekli şirketlere yayılmış. Büyük para da kendini BIST otuzun o görece güvenli limanına atmış ve orayı ayakta tutmuş.
Peki bu büyük oyuncuların, diyelim ki yabancıların BIST otuzda kaldığını ama yerli yatırımcının belki de panikle sattığını mı gösterir?
Bu çok olası bir yorum. Genellikle bu tür ayrışmalar e, deneyimli paranın pozisyon koruduğu, diğerlerinin ise korkuyla hareket ettiği zamanlarda görülür. Döviz tarafında da sanki benzer bir hikaye var gibi.
Evet, dövizde ilginç bir durum vardı. Dolar T L kırk iki kırk birde, ons altın dört bin yüz otuz üç dolarda, ikisi de neredeyse tamamen yatay.
Hı hı.
Fakat Euro T L yüzde sıfır elli ikilik bir artışla kırk dokuz on beşe yükselmiş. Euro niye böyle pozitif ayrıştı?
Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen bir sinyalle, A B D'den gelen zayıf bir verinin birleşimi, bu da küresel ölçekte paranın kısa vadede dolardan euroya kaydığını gösteriyor. Yine o güvenli varlık arayışı temasıyla uyumlu yani.
Bu genel düşüşe rağmen bazı hisseler tabii kendi hikayelerini yazmış. Mesela Özelden Plastik ve Halk Bankası yüzde ona yakın primle tavan, diğer tarafta Sanel Mühendislik, Mercan Kimya gibi hisseler yüzde on düşüşle taban olmuş.
Bu aşırı uçlar da piyasadaki belirsizliğin bir başka kanıtı zaten. Genel bir yön yokken hisse bazlı haberler çok daha sert fiyat hareketlerine yol açıyor. Yatırımcılar ya bir habere hücum ediyor ya da bir haberden hızla kaçıyor.
Şimdi bir veriye geldik ki ben ilk gördüğümde inanamadım, yazım hatası var sandım. Kontrolmatik Teknoloji yani Kontrol'ün işlem hacmi bir günde yüzde beş bin yüz yetmiş iki artmış.
beş bin yüz yetmiş iki.
Evet, beş bin. Bu, bu nasıl mümkün olabilir?
Bir hissede tek günde böyle bir hacim patlaması şeydir, genellikle ya dev bir ihale haberi.
Ya bir şirket alım dedikodusu ya da yabancı bir fonun yüklü bir blok alımı gibi olağanüstü bir duruma işaret eder.
Bu standart piyasa hareketinin çok dışında o hisseye özel bir durum var.
Ve geldik en başta sorduğumuz o kafa karıştırıcı soruya. Sektörlere bakıyoruz, finansal kiralama ve bankacılık yüzde ikinin üzerinde artılarla günün yıldızları.
Evet.
Ama en kötü performans gösteren sektör yüzde eksi yedi nokta kırk yedilik devasa bir düşüşle aracı kurumlar. İşte bu çelişkiyi nasıl açıklayacağız?
İşte bu günün en önemli sinyali. Bu tablo bize şunu anlatıyor olabilir. Büyük para, hani o akıllı para dediğimiz oyuncular, piyasa genelinde satış varken pozisyonlarını sessizce bankacılık gibi daha güvenli alanlara kaydırıyor. Ancak bunu yaparken genel olarak işlem iştahını düşürüyorlar. E şimdi aracı kurumların geliri neye bağlı? Doğrudan işlem hacmine.
Tabii aktiviteye.
Aynen. Eğer işlem yapma isteği azalırsa aracı kurumların karlılık beklentileri de düşer. Yani bankalar alınır gibi görünse de piyasanın geneli işlem yapmaktan kaçınıyor. Bu çok net bir işaret.
Özetle, dünün rakamları bize yüzeyde sakin gibi görünen ama altta yatan bir güvenli limana kaçış ve büyük oyuncuların pozisyon değiştirme hikayesini anlattı.
Kesinlikle. Bu tabloyu gördükten sonra kendinize sormanız gereken soru şu. Büyük para bankalara sığınırken piyasanın motoru olan aracı kurumların adeta durması, yakın gelecekteki piyasa yönü hakkında size hangi sinyali veriyor?
Hepsi ve daha fazlası için Velzon'a gelin. Teşekkürler.